Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. İran'dan Türkiye'ye Suriye mesajı bu operasyon sorunu çözmez. Değerli izleyenler, İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahiyan'la Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu arasında telefon görüşmesi gerçekleşti. İran'ın yarı resmi haber ajansı Tasnim'in haberine göre Abdullahiyan, telefon görüşmesinde Tahran'ın Türkiye'nin Suriye ile ilgili güvenlik endişelerini anladığını, ancak askeri operasyonun sorunu çözmeyeceği görüşünü dile getirdiğini aktardı. İranlı bakanın Türkiye'nin operasyonunun durumu daha da karmaşık hale getireceğini ilettiği ve sorunun Ankara ile Şam arasındaki güvenlik görüşmeleri yoluyla çözülmesini istediği belirtildi. Abdullahiyan, İran'ın Türkiye ve Suriye hükümeti arasında siyasi sorunların çözümüne yönelik görüşmeleri desteklemeye hazır olduğunu da ifade etti. İran basını, Çavuşoğlu'nun da Türkiye'nin yaklaşımını İranlı mevkidaşıyla paylaştığını yazdı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.